Sizlerle birlikte şey yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Granny 2 Extreme Mode bitirmeyi deneyeceğiz abi. Evet, bu arada kendimden o kadar da emin değilim yani. Bitiremeyeceğime şahinim. Çünkü en son neydi? Normal modda bitirmiştim ve kaç gündür oynamıyorum. Yani şimdi abi normalde hard yapacaktım bu arada da extreme acı. Extreme aldık. Çok zor. Nightmare yok. Nightmare'dan ben tiksiniyorum. Ama böyle başlayalım. Hayırlısı, bitirdik bitirdik deriz. Bu arada biraz Türkçem yamuk. Bir kanal uzun süredir video gelmiyor çünkü. Eymen'le yani bizim aramızda. Eymen dediğim de Faruk. Yani. Neyse şimdi. Yani öyle bir şey de olurdu. Neyse başlayalım abi. Hadi bu arada biraz kekeme gibiyimdir. Abi sensitive, bu nasıl bir sensitive ama. Şu iyi mi? Bizim için iyidir baba. Şimdi alt kat. Şuradan abi special game'i sıkıntı. Zor bitireceğiz. Yani bitirdik diyelim yani zaten. İmkanı yok abi ya. İmkanı yok bitirmenin bu arada, gerçek diyorum. Şimdi. Abi üst kata koşarsa bu arada sıçtık. Oraya çıkmış. Dur bir. Abi ya. Çok sıkıntı, önümü göremiyorum ki. Ver. Ver şu. Ammoyu ver. Ammoyu ver, dede gelecek. Abi dede nerede? Dede karnını bayılttım uşağım. Abi doldu ya. Nasıl? Anam vuramadım. Elimiz. Tövbe tövbe. Orada görüntümü açsam mı ki ya? Da kelim abi kel. Gel taş babana koş. Abi bok gibi bir başlangıçla oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi alt katta hiçbir şey yok. Special takacağım bu arada. Oh.
Çok hızlı geliyor lan. Yemin billah öyle bir böyle bir hız yok acı. What the fuck? Bir şey fark ettiniz mi? Oğlum benim niye? What the hell? Dostum. Ne? What the fuck? Oğlum. Ben bu odaya gelmedim ki. Yemin billah. Dünyadaki en bug. Dünyadaki en bug'lı oyun ama. Gel. Gel gel. Çık. Siktir git. Çık çık. Dedem gel. Abi. Oğlum. Heyecandan altıma sıçtım. Gel dede. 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 Aman avradım siz. Son zamanlarda bu arada biraz küfürleştim maalesef ki. Şimdi kutuyu aç. At şunu. Şimdi şurada aynen çok güzel bu arada. Böyle attım acı. Bu ne ha? Abi bu oyun bug'a girdi ya. Böyle bir bug. Yok hocam, böyle bir bug yok ya. Baksana. Baksana şöyle bir bug oldu. Şuraya gireceğim. Şimdi ne var burada? Bismillah. Açıl ya. Açıl abi. Düş. Düş bir şey ol. Yani normalde bu açılıyor da ha. Buraları çok riskli. Düşme. Amına vuracağım ya. Ne oldu ki bu? <laughs> Gel lan şuraya. Oyunum. Dur bir. Nasıl çıkart şuradan. Dur bir ya. Abi çok sıkıntı. Dönmeyecek. Oğlum nereden gördü? Kal, orada kal da oğlum. Oha ya. O çok hızlı ki. Ne fazla koşuyor bu arada. Harbi diyorum. Bir de niye eksim var abi. Abi şuraya gireceğim, arkadan ses. Oha. Bunu.
Oha oğlum, nasıl bir şey? Ben reklamına. Arkadaşlar, ben böyle reklamlara başlayacağım abi. Reklam yüzünden video çekemiyoruz da. Yapamayacağız ya. Gün 3. Oğlum video çok uzun olacak ya. Gel. Ya bunlar da çok, çok hayvancıl geliyorlar ya. Nasıl gelme bu? Hadi gel kanka. Sen de gel. Hızlı hızlı hızlı. Hadi kardeşim kardeşim. Çıkamadım lan. Şimdi. Special nereye bıraktık? Shotgun nerede asıl ya? Şu shotgun'ı ver. Gel. Gel gel. Gel. Çok fena. Oo, telefonum donmaktan. Sen bayıl şu taraf. Granny sopan. Granny sopanı et zannettim. Hadi dede, hadi dede. Hadi dede, uğraştırma beni. Yap şunu dede. Tamam, şimdi doğdular. Granny doğdu. Gel, sıkıntı yok acı. Gel, sıkıntı yok. Sıkıntı yok ya. O perdeden. Bu da doğdu, gel. Gel sen de. Ne yapayım oğlum? O iş yaptırmıyorlar ki. Gel. Gel gel gel. Gel mutfağa lootlayacağım hadi. Hadi hadi. Abi gel ya. Grandpa 20.000 kere doğdu. Aa, bu da doğdu. Şimdi. Dur. Şuna 15 saniye geçme. Gel Granny. Şimdi dede de onun boyu o birisini vurdun mu? Şimdi dede gelecek. Ben Dorandıl'ı Dorandıl değil. Ne? Oğlum senin ben. Elini, elini. Arkasına dön.
Oha ya, oğlum buraya cıdırtma ses koyulur mu? Bu oyunu ben en son acı hard modda bitirdim. Ama yani öyle de değil yani, çok zor. Ben hard modda bitirirken 3. günde bitirmiştim ama yok. Acı ekstrem yok ya. Çünkü eşyaları takmaya zaman bulunmuyor acı. Gerçekten çok hızlı. Ama Granny X'ini denediğimde de başarısız. Ama bütün oyunlarda başarısız oluyoruz. Ama yapacak bir şey yok acı. Gel. Gel, küçüklüğümden beri Granny oynuyorum. Yani o kadar Granny'nin bütün oyunlarını çözdüm. Gidip bitiremiyorum ama yani o kadar da iyi değilim. Hadi.
Ablacığım, kapıyı örtme, tamam mı? Abla duyuyor musun?
Tamam. Piç. Piç. Önümü göremiyorum. Abi o kadar hızlı ne? O ne? Çak döner. Çık. Çık. Hadi hadi. Yürü kanka yürü. Bakalım gel. Arkadan bir tokmak yapıştıracaksın ya. Git spin isteme. Git. Git o kolunu diyor. Şimdi. Gelin. Oha, haldır uldur geliyorlar. Ama nasıl haldır uldur geliyorlar hacı, böyle haldır uldur gelmesi yok. Şimdi. Şimdi. Nerede? Mermi ucu. Gel gel gel. Gel. Gel lan. Nereden görüyorsun oğlum? Nere? The fuck? Ver, ver onu ver ya. Altında kaldı. Ver mermiyi dede. Hadi dede. Hadi dede, yorma bizi. Buradayım burada. Dedenin ağzına bak hacı. Ver. Ver, nerede?
Oha oğlum, orada pusu. Yemin billah pusu abi. Öyle pusuluk yok. Oyun çöktü. Ben böyle reklamın. Reklam gelmese video daha güzel olacak. Bu arada son günümüz. Böyle bir reklam yok ya. Acaba çok hızlı gidiyor. İki kere yapacağım da. Öf. Geç hadi. Uy, oğlum. Oo. Ve sikişi sikişi tövbe tövbe. Orada bu arada şey yok, french. Gel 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 gel. Gel. Ay güzel arkadaşım gel. Hayırdır? Hayırdır kardeşim? Gel sen de. Gel gel. Gel. Gel hadi lan. Gel hadi. Oğlum acı nereden görüyor bu ya? Nereden görüyor oğlum sen? Nereden görüyorsun? Öne. Doğdu. Gel. Gel gel. Gel gel. Gel gel sarın. Gel. Dede de doğdu. Abi ben bunları vurarak iş yapamam ki, 15 saniye çok kısa. Hadi gel gel ya. <laughs> Grandpa bir saat gelmiyor ki. Granny doğdu. Granny gel çağır ya. Gel çağır Granny abi. Gel gel sarınışım gel. Gel sana aşığım. Oy. Oha.
Oo, ya şimdi mi geleceksin? Şimdi mi geliyorsun abi? Bu ne ya? Oy 2,5 saat gelmiyor. 2,5 saat gelmiyor. Şimdi mi geldin ya? Allah belanızı versin. Bu videoda böyleydi. Bu videoda arkadaşlar böyleydi yani. Ne diyeyim, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha yeni kanalım dediğim gibi. Hoşçakalın. Bay bay.